Yoğun, yorucu, stresli ve hastalıklı bir günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biraz geç oldu. Saat beşe geliyor. Anca vakit bulabildim video çekmek için. Bugün biraz yoğundu. Tabii hafta sonunun vermiş olduğu boşluktan dolayı pazartesi günleri biraz yoğun oluyor. Hafta sonu Antep'teydik. Şimdi Antepli arkadaşlarım bana kızacak. Hocam neden bana söylemediniz diye. Böyle biz günübirlik pat diye gidiyoruz. Geziyoruz. Sonra geri geliyoruz. Neydi o? Yasemek, Yesemek, Yasemek diye bir yer vardı. Oraya uğradık. İlk defa hayatımda yemek yemek için sıra bekledim. Ama değdi mi? Değdi. Bir de küşlemeci vardı ünlü bir tane. Bir de oraya gittik. Biraz gezdik, tozduk. Hava değişikliği oldu. Sonra çıkıp geri geldik. Arabayı da orada vurdular zaten. Ee, otelin otoparkında. Daha doğrusu otelin otoparkı da değil. Otel, bu sefer ilk defa küçük bir otele gittik çarşı merkezde. Ee, otoparkı yoktu. Yan tarafa park ettik sokağa. Orada arabayı çarpmışlar. Neyse, problem değil. Bugün biraz yoğundu. Çünkü bir sürü görüşme vardı. Yaklaşık on iki kişinin işini hallettik. İşte aşçısı, dönercisi, elektrikçisi, kamyon şoförü falan. Onların sözleşmeleriydi, evraklarıydı vesairesiydi. Ee, o bayağı bir görüşme yaptık. Web sitesindeki ilanlara falan baktım. Onlara gelen başvuruları değerlendirip onların görüşmesini yaptık. Görüşme sözü verdiğim arkadaşlar vardı. Onların görüşmesini falan hallettik. Biraz hızlıydı bugün. Normalden bir tık fazla hızlıydı. Bir tık fazla yoğundu ama bitirdik sayılır. Gerçi iş bitmiyor da biz bittiğimiz için iş bitiyor. Yorulduk. Videodan sonra videoyu yükleyeceğim, kırpacağım, keseceğim. Sonrasında eve doğru yol alacağım, dinleneceğim, inzivaya çekileceğim. Yeni birkaç farklı iş daha geldi. Onları değerlendirme aşamasındayım arkadaşlar. Yine diyorum, hani iş geliyor, konuşuyoruz, ediyoruz. Maaş pazarlığı yapıyoruz. İşte bu ara şeye odaklandık biraz, e, denkliği olmayan ama denkliksiz, yani on dokuz C vizesiyle gidebilecek arkadaşları götürmeye de odaklandık biraz. Birkaç tane öyle kayıt aldık. Onların da işlemlerini yaptık. İzleyip göreceğiz. Eskisi kadar uzun süreceğini zannetmiyorum. Ee, daha kısa hallolacak gibi duruyor. Çünkü konsolosluk çok hızlı randevu vermeye başladı. Hatta bir arkadaşımız işte bugün görüştük. Netleşir mi bilmiyorum. Ee, randevusu var üç dört gün sonra. Bakalım işverene kabul ettirebilirsek hızlıca sözleşmesini alacağız. Ee, göndereceğiz. Bakalım konsolosluğa girecek o da, vize sürecini sizinle paylaşıyor olurum. Dün arkadaşlar arandılar. Ee, bu hmm, güneş paneli işi için. Aksaya aksaya konuşuyorum resmen ya yorgunluktan. İnsan konuşmaktan yorulur mu? Güneş paneli için arandılar. Hatta birkaç tanesi şaşırmış. Karşı taraf direkt Almanca konuşunca onlarla. Hocam beni aradı, bir Almanca konuştu falan diyor böyle. Ee, Yaklaşık on tane C V vardı. Hatta on C V olunca, yani on başvuru olunca ben sistemde ilanı taslağa çevirdim. Yani sizin göremeyeceğiniz hale döndürdüm ki ekstra başvuru olmasın. Çünkü o suistimale girer. Zaten alacak kişi sayısı belli. İlk etapta yirmi kişi otuz kişi başvursun. Ne ala memleket. Öyle yapmıyorum. Yeteri kadar başvuru oldu. Onu durdurdum. C V'leri gönderdim. İncelemişler. İçlerinden birkaç kişiyi seçecekler. Ondan sonra o arkadaşların işlemleri yapılacak. Bu özellikle güneş paneli içindeki maaşları iyi. üç bin sekiz yüz brüt. Güzel para. Orada işi ayarlayan aracı arkadaş da bu konuda işverenlerle çok ciddi savaş veriyor. Onun için uğraşıyor açıkçası. Onu da ayrı bir takdir ediyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Tam zamanlı YouTuber olmaya çalışıyorum. <laughs> Başka bir YouTube kanalı açma fikrim var. Bilmiyorum. Yedim, gezdim, içtim, tozdum, anlatıyorum diye belki de. Ee, hani yarın öbür gün YouTube istediğim raddelere gelirse e, çok bu işi yapmaya devam eder miyim bilmiyorum. Çok istediğim bir şey de değil. Yani anlatayım, söyleyeyim, nasıl yapıldığını göstereyim falan ama işin içinde bu kadar olmayı çok tercih etmiyorum. Çünkü dediğim gibi çok stresli. Ee, ara ara YouTube'daki ya da Instagram'daki diğer sizin de takip ettiğiniz arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Bugün mesela Ağır Almancı var. Mert, tanır mısınız bilmiyorum. Ee, onunla ara ara böyle paslaşırız, sohbet ederiz. Onunla da sohbet ettik, konuştuk işte YouTube'la ilgili falan. Ee, ben yaklaşık iki buçuk yıldır falan YouTube'dayım. Şu ana kadar sekiz bin küsür abonem var. Çok az bir sayı YouTube'a göre baktığınız zaman. Yani sayı az, geliri de az. Ee, o yüzden bu rakamların böyle hani yüz binlerde, iki yüz binlerde, üç yüz binlerde olması gerekiyor ki YouTube'dan bir şeyler kazanabilin ya da markaların dikkatini çekebilin en azından. Ee, dün Ağır Almancı şey dedi, hocam ben Facebook'ta da hani çok ciddi e, abone sayısı geliyor, dönüyor orası da falan dedi. Ben de öyle onun söylemene istinaden bir Facebook sayfası açtım. Ee, oradan da paylaşacağım. Instagram'da paylaştıklarımı oradan da bir şekilde bu sosyal medya ağını büyütmeye çalışacağım. Dediğim gibi bu işte e, en güzel yanı şey, e, takipçiniz olduğunda markaların dikkatini çekiyorsunuz ve markaların dikkatini çekince de bu işten işte maddi gelir elde ediyorsunuz. Keşke öyle bir gücüm olsa da en azından oradan gelen parayla da başkalarına destek verebilsem. Ki hayatta belki de en keyif aldığım şeylerden bir tanesi insanlara yardımcı olmak. Bakalım, çabalıyorum, uğraşıyorum. Şimdi e, yeni ofise geçeceğiz. Çok az kaldı. Bitti. Salı günü temizleniyor. Tabii biraz daha böyle şeklini, şemalini düzeltmek gerekiyor. Bunun için yapay zekadan biraz destek alayım dedim ama olmadı. O yüzden bir iç mimar arkadaştan destek almamız gerekecek gibi geliyor bana. En azından benim oda için. Çünkü e, hani böyle ekrandayım ya. Mesela şu arka fonun biraz daha güzel olmasını istiyorum. Biraz daha Yani işte bazı takip ettiğim YouTuber arkadaşlar var. Onlara imrenerek bakıyorum. Tabii çok daha e, profesyonel kameralarla, çok daha e, ambiyanslı odalarda videolar çekip atıyorlar falan. E, ya görüntüden ziyade içeriğin önemli olduğunu kabul ediyorum. Şimdi birçok arkadaş yazacaktır belki ama hani o göze hitap etmek de çok önemli. O kısım da çok önemli. Mesela mikrofonum olmadan önceki videolarla şu anki videolar arasındaki ses kalitesini ister istemez fark ediyor. İnsanların sizi izleme süresi artıyor. Sizi dinlerken daha uzun dakikalar katlanabiliyorlar sesinize ya da söylediklerinize ya da anlattıklarınıza falan vesaire. Biraz daha kaliteli içerikler üretmek istiyorum. Ee, üreteceğim. Dediğim gibi YouTube çok ciddi emek isteyen, çok ciddi zaman ayırmak gereken bir mecra. Hani böyle tam zamanlı YouTuber olmak için gerçekten çok ciddi zaman, emek ve para harcamak gerekiyor. Ben vakit buldukça bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Burası tabii aynı zamanda benim vitrinim. Kendimi size buradan ifade edebiliyorum. İşimi buradan anlatabiliyorum. Bunun da tabii pozitif yanları var, artı yanları var, güzel yanları var. Yani daha çok şu an o işe yarıyor. İşte Necati Hoca kim? Bak YouTube'da işte burada böyle bir adam var. İşte Necati Hoca şu işi yapıyor, Necati Hoca bu işi yapıyor falan. Almanya'ya bizim aracılığımızla giden arkadaşlarla böyle o karşılıklı sohbet videoları çekmek istiyorum ama yoğun çalışıyorlar çok. Vakit bulamıyorlar çoğu zaman. Yoksa onlardan da dinlemenizi isterim. Süreci, nasıl tanıştığımızı, işlemlere nasıl başladığımızı, şu an neler yaptıklarını falan. Memnunlar mı, değiller mi? Herkes yüzde yüz memnun dersem yalan söylemiş olurum. Çünkü gidip yaptığı işten memnun olmayan da var. Almanya'dan memnun olmayan da var. Kafası karışık olan da var. La ben nereye geldim, nereye düştüm diyen de var. Var oğlu var. Tabii gidip acayip keyifli zaman geçiren, gittiği yerden mutlu olan, memnun olan arkadaşlarımız da var. Onlardan hem iyisiyle hem kötüsüyle hem tatlısıyla hem acısıyla e, hepsini böyle sizlerle paylaşmak istiyorum ve benim telefonuma mesaj gelmeye devam ediyor. Pazartesi günü videosu atayım dedim. Ee, hani sekmesin, en azından böyle bir sohbet muhabbet etmiş olalım dedim. Yarın görüşürüz. Dikkat edin. Anlatmamı istediğiniz, bahsetmemi istediğiniz herhangi bir konu varsa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ee, yine kafanıza bir soru takılmışsa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bazen birkaç gün geç cevaplayabiliyorum çünkü çok fazla yorum geliyor ya da gözümden kaçabiliyor. Affınıza sığınıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.